Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Sevilen serimiz fotoğraflı bilgilerin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Cerrahi bir operasyon geçirdiği için bu kedinin arka kısmını tamamıyla tıraş etmişler. Ortaya gayet ilginç bir görüntü çıkmış. Bu Amerikalı baba her pazartesi çocuklarına eğlenceli bir beslenme çantası hazırlayıp blogunda paylaşıyor. Serinin yeni filmi gösterime girince bu haftaki konsept Star Wars oldu. Çocukların her birine sevdikleri karakterlere uygun bir beslenme çantası hazırladı. seksen yaşındaki bu adam tam bir köpek sever. Bu treni sahipleri tarafından sokağa atılan köpekler için yapmış. Sokak köpeklerini haftanın iki günü trenine koyup gezdirerek onlara keyifli zaman geçirtiyor. Altından yapılan ve üzeri farklı renkte değerli taşlarla kaplanan bu zeka küpünün fiyatı bizim paramızla dört buçuk milyon lira. Bu ise dünyanın en pahalı Barbie'si. Fiyatı dokuz yüz bin lira civarında. Bu parayı bebeğe değil boynundaki pırlanta gerdanlığa ödüyorsunuz. Barbie demişken bu gördüğünüz bin dokuz yüz elli dokuz yılında satışa çıkan ilk Barbie bebek. O zamanki fiyatı üç dolarmış. Şu anda ise koleksiyonerler üç yüz bin dolar ödemeye hazırlar. Bu konuyu oyuncak bebeklere benzemek için çaba harcayan bir kadınla kapatalım. yirmi üç yaşındaki bu Brezilyalı yaptığı bebek makyajlarıyla internet ünlüsü oldu. Bu gördüğünüz Çin'in en şişman kişisi. Ağırlığı tam iki yüz altmış kilo. otuz üç yaşındaki adam başkalarının yardımıyla hareket edebiliyor. Miley Cyrus hayranı olan kırk iki yaşındaki bu adam olayı iyice abartmış ve vücudunu ünlü şarkıcı ile ilgili dövmelerle doldurmuş. Amerikalı bir öğrenci kampüste ölü bir hamam böceği görünce böyle bir hoşluk yapmış. Bu oyuna birkaç kişi daha katılmış ve hamam böceğinin cenaze töreni daha da büyümüş. Sonra birileri böcek için tabut da yapınca olay bir üst boyuta taşınmış ve nihayetinde hamam böceğinin cenazesi bu hale gelmiş. En sonunda da hamam böceği ölüsünü törenle yakmışlar. Bu arada hamam böceklerinin kafası olmasa bile bir hafta kadar yaşayabildiğini biliyor muydunuz? Bu sürenin sonunda kafası olmadığı için değil, susuzluktan ölüyorlar. on kutu Oreo'nun kremasını ayırıp tek bir Oreo bisküvi haline getirdiğinizde işte böyle görünüyor. Ancak yemesi o kadar da kolay olmayabilir. Sol taraftaki albatros dünyanın bilinen en yaşlı kuşu. Daha ilginci ise altmış dört yaşındaki kuş geçtiğimiz günlerde yumurtlayarak onu takip eden hayvan bilimcileri şaşırttı. Dünyanın en tehlikeli trambolini bu olsa gerek. Zıplamayı ayarlayamadığınızda kelimenin tam anlamıyla yanıyorsunuz. Sıra video önerisinde. Bonbon T V'de gıcık eden on dört kadın tipini derledik. Bu eğlenceli videoyu izlemek için lütfen tam şurayı tıklayın. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.